Evet sayın seyirciler, hoş geldiniz. Bugünkü yarışmacımız Ahmet.
Hepsi.
5500 9 5000 <laughs> Ahmet. Gülme Ahmet.
Çok komiksiniz.
Ahmet gülme. Bak 70 milyon bizi izliyor.
Çok komiksiniz ama.
Ayıp oluyor. Ahmetciğim, bize ne söyleyeceksin?
Şarkı.
Şarkı değil oğlum, rap.
Tamam rap işte.
<laughs> Ha, rap söyleyeceksin. Ama güzel söyle, ayıp oluyor.
Tamam kanka ya.
Ha tamam, hadi. Karşımızda Ahmet Şemşem.
Sana şarkı yazacaktım. Bak ben sözümü tuttum. Sen ve senin gibiler için. Ya bir kısa mesajla bitti sanırsın. Rip patlıcanın nasıl bu şarkıyı o fikrindesin. Sen bir şey bir akı yap göt verirsin. <laughs> Sitelere gir hadi. Dönüştür. Parayla kaçmıştır. Eksik etek bunu herkes. Babana da söyle sana konte bulsun. Para anla bundan bana ne? Tüp ya saylardım bana. Seni seviyorum kızım haydi siktir. Ruhundaki patlakları diktir. Ruhundaki patlakları diktir. Sana şarkı yazacaktım. Bak ben yine sözümü tuttum. Sen ve senin gibi kişiler için. Ya bir kısa mesajla bitti sanırsın. Rap at. Dinen asını. Bu şarkı yok bir senin de pisin. Sen bir şey bırak ya. Göt verirsin. Sitelere gir hadi profil oluştur. Paralel grubu düştür. Bendeki yürek ona Allah'ına kadar. Sen mektup yaz Haydar Dümen'e. Bitti.
Tebrikler Ahmet. Çok güzel olmasa bile fevkaladenin fevkinde gibi oldu.
Ha.
Yalnız birazcık birazcık hızlı söylemen lazım idi.
Ya ama bunun ana duygusu o.
Tamam canım kızma. Yavaş değil, hızlı söyleyeceksin.
Tamam.
Ya rap'in şeyi odur zaten, tamam mı? Sayın Şükrü, sevgili Şükrü.
Tamam. Öyle söylüyorsun.
Ama ayakkabıları sence de uyumsuz değil mi?
Bence bak fermuar açık. Bak.
Ya rapçilerde o vardır, tamam mı?
Adam kardeşim bak
O bir tarzdır, imajdır.
Taktı.
fermuar açık.
Fermuar değil, düğme.
Adam utanmasa çıkacak meydana. <laughs> Tamam mı?
Rapçi.
Onunla beraber söyleyecek. Olmaz.
Söyledim zaten.
Rapçinin tarzı odur sevgili Şükrü.
Tamam da sevgili Engin Bey. Ayıp oluyor biraz.
Ayıp yorgan altında olur.
Millet bunu izlerken
Burada adam sanat yapıyor. Bu şekilde eleştiremezsin, tamam mı?
ya millet diyelim ki bunu izliyor.
Niye yerin dibine sokuyorsun ki? O çocuk daha yeni çıkmış sahneye.
Tamam bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum. Ama millet şimdi bunu izlerken o çıktığı oraya böyle salladığı zaman
Ya sana ne? <laughs> Bu beni ilgilendiriyor.
O çıkıp sallanmaz işte.
ya belki sallanırsa
Bu beni ilgilendiriyor size ne?
Ya sen oraya niye takılıyorsun? Çocuk buraya...
terbiyesizlik yapma. Çocuk.
<laughs>
Seni jüri, seni popstar yapacağız. Terbiyesizlik yapma lan.
Ha.
Ayıp oluyor.
Olursa olsun ya.
Çocuk hakkını aramayacak mı?
Arayacak.
Nerede arayacağım peki?
Bu şekilde eleştiremezsin çocuğu.
Kardeşim o zaman ben
Sen şarkıyı beğendin mi beğenmedin mi?
beğenmedim lan.
Beğenmediysen beğenme be.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Ya beğenmemiş olabilirsin, tamam mı? Eleştir o zaman.
Benim anlamadığım şey, sen niye bu çocuğu bu kadar savunuyorsun?
Hayır bu çocuğu değil, sen niye?
İkimiz de burada jüri değil miyiz lan?
Jüriysen jüriliğini bil oğlum.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Eleştirme, bu kadar aşağıla.
Bence olmadı.
Bu kadar aşağılama çocuğu, tamam mı?
Olmadı.
Oldu yani, gayet de güzel oldu.
Ahmet, ben var ya, izleyen olsam sana oy vermem.
Vermesen verme be. Bir sürü kişi
Ne biçim konuşuyor lan?
Senin oyuna mı kaldı?
verir bana.
Alırım ayağımın altına ha.
<laughs> Alırsın.
Hadi o çocuğun belki böyle bir prestije bir şeye ihtiyacı var. Senin neye ihtiyacın var?
Benim de rekora ihtiyacım var.
Ne rekoru peki?
<laughs> Gündem yapmam lazım kardeşim. <laughs> Hayret bir şey.
Ne gündemi?
Ahmet, terbiyesizlik yapma.
He. Yapmıyorum zaten.
Tamam da Ahmet sen de sus.
Benden bir puan.
Bir puan.
Kaç üzerinden?
3 puan verseniz.
Bir üzerinden bir.
O zaman tam not verdin oğlum.
Tam not değil.
Ya seni jüri diye buraya çıkartanın.
<laughs> Niye lan?
Oğlum sen de jüri üyesi misin lan?
Sen nesin lan?
Senden de jüri üyesi yapıyorlar ya. Ben bırakır giderim oğlum burayı.
Seni... Oğlum buraya aslında ben seni aldım lan. Ben seni almadım buraya.
Sen kıçına don al oğlum. Kıçında belki giyecek donun yok. Gelip burada milleti eleştiriyorsun.
Var. Adamın fermuarı açık.
Ya açık olabilir. Onların tarzı, rap'in tarzı budur, tamam mı? O bir tarz, imaj.
İyi o zaman bir dahaki soyun çırılçıplak ya buraya.
Takım elbiseyle mi çıkıp rap söylesin? Takım elbiseyle
Tamam.
Tamam mı Ahmet?
mi çıkıp rap söylesin?
Takla üzerine söylemez.
Görüyorsunuz değil mi?
Fermuarı kabasın. Ayıp oluyor.
Ya tamam, bunu bu şekilde söyleyebilirsin.
Söylüyorum zaten.
Adam akıllı söyle.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Niye çocuğu dövecek gibi söylüyor?
Ahmet, bir dahaki bu pantolonu giyme.
Niye bu rap
Ne?
pantolonu?
Ayakkabılar mesela, ayakkabılar. Ayakkabılar kız ayakkabısı
Ayakkabılar ya, kız ayakkabıları. Bak bak şuraya bak.
Ne güzel ayakkabısı?
değil. Kot pantolonun altına olmamış. Koçum niye sen öyle o şekilde ayakkabı giydin? Spor ayakkabın yok mu senin?
Aslında vardı. Annem izin vermedi.
Niye?
Oğlum ya kardeşim bu ayakkabı güzel.
O uygun olmuyor.
Ya ayakkabı neresi? Kot pantolonun altına giyilecek ayakkabı mı sence?
Ayakkabının neyi var? Ahmetciğim ayakkabı güzel. Pantolonu güzel ama fermuar kötü.
Kötü değil. Adam bak bilerek kapatmamış. İmaj yapmış.
Bilerek mi kapatmadın?
Evet.
Sen bilirsin. Kapatma. Kapatma da görürüm ben seni.
Ayakkabıları güzel değil yani. O ayakkabıları bir dahakinde görmüyorum.
Bir dahakine ayakkabı yok.
Açık.
Kesinlikle aynı ayakkabıyla gel. Bence. Bence öyle gel.
Ayakkabı güzel değil.
Güzel.
Kot pantolonun altına klasik ayakkabı giyilmez.
Ne giyecek ya?
Bir de rapçiyse rap söylüyor.
Ne giyecek? Ne söyleyecek?
Rap söylüyor çocuk.
Hicaz makamından söylemiyor ki.
Koy mesela.
İyi rap söylüyor diye bu hayatta kumaşla mı giyinir?
Giymesin.
Niye lan?
Rapçinin tarzı bellidir kardeşim. Sen bugün bir cezayı görüyor musun kumaş pantolon giyerken?
Görmedim. Ama bu daha sahte, daha tam rapçi olmamış ki bu.
Sen cezayı hiç gördün mü? Sen cezayı hiç gördün mü?
Cezayı da gördüm.
Nerede gördün?
Televizyonda.
Babasını gördün mü?
<laughs> Hayır.
Televizyonda mı?
Televizyonda gördüm. Nerede göreceğim?
Sen birebir onunla hiç muhabbet etmedin mi?
Bir kere etmiştim herhalde.
Hadi canım.
Bir kere, ha doğru etmiştim. Ben çok unutmuşum ya. Cezayı da ben ünlü yaptım aslında.
He? Nasıl?
Ceza, jüri, bak ben jüriydim.
Ceza
Tamam mı?
He.
Ceza da aynen şu an senin durumundaydı.
He.
orada duruyordu, tam orada.
Evet, tam ayağını bastırıyordu.
Ama az daha, biraz daha bu tarafta, tam orada.
Ve cezayı ben o programda öyle bir övdüm ki tam not aldı herkesten.
Kaç aldı?
Benim sayemde.
Kaç?
10 üstünde 100. Gülme lan.
Ya bu kadar da abartma be kardeşim.
Doğru söylüyorum. Bağlayın cezayı istersen konuşalım. Onu ben şöhret yaptım.
Şimdi onunla mı uğraşacağız?
Bana da yani ben sana inandırmak için ne yapayım daha?
Bir tane yılan varmış, tamam mı?
<laughs>
Bir tane yılan varmış, böyle adam tekne çıkartıp altın koyuyormuş oraya.
He.
Fakir gariban bir adam.
Tamam.
Sonra o adam hastalanmış, sonra o yılanın yanına çocuğunu göndermiş. Sonra çocuğu gitmiş yılandan altınları almış almış, sonra birden plan yapıp yılanı öldürüp bütün altınları almak istemiş. Sonra yılan da onu sokup zehirlemiş.
E ne oldu?
Sonra da yılan ne demiş biliyor musun çocuğun babasına?
Ne demiş?
Çocuğun babası iyileşmiş, demiş ki bende bu kuyruk ayısı, sende de evlat ayısı varken biz bir daha dost olamayız demiş. Hadi bakalım.
Ama güzelmiş harbiden ha. Gerçekten etkileyici bir olay olmuş.
Etkilendin mi?
Etkilendim. Bundan sonra
Buradan kendine pay çıkar işte. Ben burada sana laf soktum. O kadar moronsun ki anlayamıyorum. Kalın kafalısın.
ne soktun?
<laughs> Laf soktum.
Hiç
Nereme soktun diye sormuyorsun değil mi?
yok.
<laughs> Sormasan iyi edersin.
Ayıp oluyor jüri.
<laughs>
<laughs>
Başlarım jürisine ya.
Sayın jüri ayıp oluyor.
Yemişim.
Şimdi 3 kuruşu bir Ahmet için.
Ahmet 3 kuruşluk mu? Al işte al. Az önce çocuğun sırtını sıvazlıyordun, şimdi 3 kuruşluk yaptın.
Ahmet kaybol gitti. <laughs>
Nereye?
Seni kovuyorum.
Ben gidiyorum ya.
Seni artık jüri sana ben hiç sayı vermiyorum. Ve seni
Ben de sana vermiyorum.
Gel buraya Ahmet.
kovdum. Ahmet gider misin?
Buyur Engin abi.
Gider misin?
Ya da tamam git, bırak git ya.
Ya
Git Ahmet.
Bırak gitmeden bir bok olmaz, biz bunu anladık.
gidiyorum. Niye?
Senin yüzünden az kaldı kavga ediyorduk.
Terbiyesiz seni.
Edin.
Git hadi, Allah yolunu bahtını açık etsin.
Senin yüzünden
Evet.
hadi kaybol.
Sizin de.
Sen bize göre değilsin. Defol.
Tamam.
Evet.